Kiralık ibaresinin altını çizdik. İki. Bina ibaresinin altını çizdim. Üçüncüsü asma kat ilave edilmiş. Dolayısıyla kiralık bir gayrimenkule değer artırıcı harcama yapıldıysa bu harcamayı biz özel maliyet hesabına yazarız. Yedinci soruda problem şu. Kiralama iki bin onda yapıldı. Harcama iki bin onda yapıldı. Harcamayı özel maliyet hesabına yazdım. Kiralama tarihi, yani varlığın aktife girdiği tarih itibariyle amortisman hesabı başlar. Buna göre otuz bir Aralık iki bin onda şu muhasebe kaydını yapacağım. Bir, amortisman hesaplayacağım. Maliyet bedel bölü kullanım süresi olarak hesaplanırdı. Maliyet bedel elli bin, kullanım süresi de beş yıldır. elli bini beşe böl, yıllık amortisman payı on bindir. Duran varlıklı amortismanın duran varlığa yatırılan tutarın kullanım süresi boyunca gider yazılması olduğunu öğrenmiştik. O halde tarih otuz bir Aralık iki bin on, varlık aktife girdiği yıl amortisman hesabı başlar. Şuraya genel yönetim gideri on bin, yasal kayıt yöntemi endirekt kayıttır. Şuraya da birikmiş amortisman on bin dedim. Bu iki bin on kaydı. otuz bir Aralık iki bin on birde yine aynı tutarda amortisman ayıracağım ve şimdi dikkat iki bin on iki. Yani süre dolmadan gayrimenkulü tahliye ettim. Ne yapacağım? Altıncı soruda şunu öğrenmiştik. Süre bitiminde varlık tahliye olur ise nasıl kayıt yapılır? Bunu gördük. Şimdi süre dolmadan tahliye olursa yapmam gereken işlem şöyle olur. A. Özel maliyetler hesabını kapat. Sebebi artık elimde kiralık bir gayrimenkul kalmadı. B. Muhasebenin temel kurallarından biriydi bu. Asli hesabı kapattığın an düzenleyiciyi de kapatmak zorundasın. Birikmiş amortismanlar aktifi düzenleyen ama pasif hesaplar idi. Özel maliyetleri kapattığıma göre onu düzenleyen hesabı da kapattım. Varlığın aktife giriş tarihi iki bin on, tahliye tarihi iki bin on iki, iki kere amortisman ayırdık. iki bin on ve iki bin on birde toplam yirmi bin, kalan tutarı vergi usul kanununa göre tek seferde itfa etmemiz gerekir. Yani kalanı tek seferde gider yaz, diğer olan gider ve zarar de.
Soru altıda kira sözleşmesi bitti, tahliye ettim. Nasıl kayıt yapılır? Soru yedide erken tahliye olursa nasıl kayıt yapılır? Bunu gördük. Şimdi vergi usul kanunu bize demiş ki erken tahliye edilir ise kalan amortisman payını tek seferde itfa edin. Yani tek seferde gider yazın. Ama süre uzarsa bu kayıtlara etki etmez. Ama erken tahliye olursa kalan amortisman payını tek seferde gider yazmam gerekir dedim.